Evet, Paris'teyiz gördüğünüz gibi. Kuyruk var. Diyor ya Recep Tayyip Erdoğan, Avrupa'da açlık var, yokluk var, kuyruk var diyor ya. Biz de Paris'te ilk günde kuyruklara denk geldik. Baktık ne kuyruğu bu diye merak ettik. Gördük ki dünyanın en ünlü markası Louis Vuitton kuyruğuymuş. Yani adamlarda para o kadar çok ki Sayın Erdoğan, Louis Vuitton'dan alışveriş yapmak için bile kuyruğa giriyorlar. Sen Türkiye'de pazardan sebze toplayanlara, pazardan çöpten ekmek toplayanlara Avrupa sefil diyorsun, Avrupa'da hayat pahalı diyorsun, Avrupalı geçinemiyor diyorsun. Sana tavsiyem, sarayda oturana kadar bir gel şöyle Paris'te bir gez bakalım. Hakikaten fakirlik var mı yok mu hep birlikte görelim. Kandırıyorsun, aldatıyorsun, yönetemiyorsun Recep Tayyip Erdoğan. 14 Mayıs'ta yeter söz milletindir diyerek seni göndereceğiz.